Hoş geldin Şebnem.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Şebnem niçin Makedonya?
Anne.
O kadar ülke var. Niye Makedonya?
Onlar öyle istediler.
Ya Elveda Rumeli artık gurur duyacak hale geldik.
Öyle mi?
Nihayetinde Balkanlara turizmi 10 katına çıkartması öngörülen bir sosyal vaka haline geldi.
Oho, oran o kadar mı bilmiyorum ama bayağı bir geliş gidiş var, doğru söylüyorsun.
Yani yok ciddi bugünkü gazete haberi. Ben öyle disiplin olduğundan kesemedim, getiremedim ama yani bayağı bugün cumartesi günü
Disiplinli olduğundan mı kesip <laughs> getiremedin?
olamadım.
<laughs>
Ama okudum aklımda yani. 2 yıl içinde 10 katına çıkması düşünülüyor.
Vallahi. Evet.
Ve hiçbir seti bu kadar devlet yetkilisi ziyaret etmemiştir herhalde.
Çıkar herhalde. Doğru. <laughs>
Yani artık bence seti görmek için oraya yollarını düşürdüler. Öyle.
Bilmiyorum. Onları onlara sormak lazım.
Gülçin kaç yetkili geldi?
Saydın mı?
17.
<laughs>
<laughs> İrili ufaklı 17 yetkili geldi.
Bilmiyorum. Evet evet. <laughs>
Niye herhangi bir dizinin setine falan gitmiyorlar da size geliyorlar?
Bilmiyorum ama galiba bunda Makedonya'nın özelliği var birincisi. İkincisi bizim orada bu diziyi tarihi dokusuyla ve gerçekten dönem olarak çekmemizle alaka kuruyorlardır. Çünkü yani 500 sene Osmanlı İmparatorluğu oralarda hüküm sürmüş, ne bileyim yani o kadar fazla insan... Gülme, ben konuşurken <laughs> gülmeyecek.
Cidden. <laughs>
Burası değil gülünecek yer. <laughs>
Tamam. Ben tamam.
Ben tamam kafayı öne eğip dinlemiyorum.
Dinliyorum yani.
Birden parmak kaldırarak. Önemli olan aslında oradaki halkların bir arada yaşıyor olmasının çok önceden beri. Bizde de çok nasıl diyelim, hani insanların birbirine ne kadar hasret olduğunu öğrendik ve gördük orada. Bir sürü insanın akrabası burada, hala yaşayan akrabaları burada. Çok büyük göçler de olmuş. Tabii bu dizi biraz her şeye rağmen birlikte yaşayalım temasını fazlasıyla doku olarak tuttuğu için de devlet yetkilileri de bunlarla çok ilgililer bence. Ve hatırlıyoruz o topraklardaki geçmişimizi ve özlüyoruz demek ki.
Ya illaki zaten insanlık olarak yani bir yakınlığımız var tabii. Onlar da insan, biz de insan.
Bizim var ama hani soru şuydu değil mi Sayın Özdemiroğlu? <laughs>
<laughs> Soruya dönelim. Ya peki hep mi olumlu bir yaklaşım var? Hiç mi böyle Türklere mesela
Bir bize bir bak nasıl olumsuz yaklaşılır aşkım.
Bana bir kere oldu.
<laughs> Sana bir kere oldu mu?
Bir kere ne oldu?
Havaalanında geliyorum, sürekli güzel şeyleri duymaya alışmışız. Biri bağırıyor, kavga ediyorlar zannettim ama hiç üstüme alınmadım. Bana bağırıyormuş adam. <laughs> Yaşlı bir dede. Ve benim böyle konuşmamızı hiç sevmemiş.
Ne diye?
Yanında da oğulları var fakat idare et falan diyorlar.
Dizideki konuşmanızı
Şiveyi mi?
Şiveyi evet hiç sevmemiş.
sevmiyor.
Fakat hani genel olarak seviliyor falan ama öyle Böyle emekli askermiş, huysuz bir adammış.
Niye bağırıyorsun ya? Sevmezsen sevme yani.
Var ama bağırıyor. Allah kahretsin seni, beni falan. Evet. Ve tamam evet, sen hiç güzel konuşmuyorsun.
Senin yüzünden kimse doğru konuşamıyor.
Yani böyle kaldım şeyler falan. Oğulları böyle idare et falan filan dediler. Asabi bir abi. Hani olabiliyor evet öyle şeyler.
Radikal bir abi.
Evet.
Allah Allah, şiveyi beğenmeyip beddua eden adam var.
Evet var öyle şeyler.
Sanki senin şiven çok mu güzel?
Beddua mı etti sana yoksa?
Allah belanı versin dedi.
<laughs> Bedduaya girer.
Girer.
Arkadaşlar oyu
Düzgün müydü şivesi?
<laughs>